Yani yaptığı sporla yüz ifadesi çok farklı geldi.
Abi evet söylesene bak, ekrandaki de duysun. Ne diyorsun Mustafa?
Diyorum ki yaptığı sporla yüz ifadesi ve duruşu çok farklı diyorum.
E yanındakinin yaptığı sporla kendi duruşu farklı. Onun sadece yüz ifadesi farklı yani.
E o da öyle.
Evet.
Gürbey de öyle, o da basketçiymiş, o da bir farklı. Ya.
Evet, Gürbey baskette oturuyormuş gibi duruyor yani.
Yani her...
Gürbey baskette. <laughs> Gürbey içine gel. Mustafa Ceceli'ye içine kapanık diyorduk. Gerçekten Mustafa Ceceli'yi bastırdım be abicim bugün ya.
Abi teşekkür ediyorum. Bak tam aldım şu <laughs> Özür dilerim efendim.
Bu, hep böyle misin? Sessiz sakin misin derim.
Rica ederim.
Abi canlı yayındayım sonuçta yani. <laughs> Ne yapmamı bekliyorsun?
E ben de canlı yayındayım.
<laughs>
Hepimiz buradayız.
Affedersin deli gibi konuşuyorum be abicim. Canlı yayındayız. Biz de canlı yayındayız. Rahat ol, rahat.
Rahatım canım.
Hep.
Buradan seyirciye bir şey söylemek ister misin?
Ya. Buraya kadar geldikleri için hepsine teşekkür ediyoruz tabii ki.
<laughs>
Ne diyebiliriz?
Kız arkadaşın var mı Gürbey?
Yok.
Yok. Olsun istiyor musun?
Zamanı gelince olur diyorum.
Zamanı gelince olur diyorsun.
Ama sen de ama çok kastın ya.
Şu an iş zamanım.
Var. Yok mu gerçekten?
Yok şu an.
<laughs> Hani böyle daha bir şey.
<laughs> Buradan alacaksın ince.
<laughs> Ha, daha, daha cilveli sorarsam çıkar mı acaba diye.
İnce ince çıkar mı diye yok. Sen de çıkartamadıysan o sorudan bir şey ben hayatta çıkartamam.
<laughs> Düşün.
Bak e, abimizin, sevgili kardeşimizin nişanlısı burada.
Evet.
E, neydi isim ablacığım? Ece. Siz ne iş yapıyorsunuz Ece Hanım? Üniversite öğrencisiniz, son sınıftasınız. Ne kadar oldu nişanlanalı e, Murat?
Ee, nişanlı, yazın nişanlandık. Ee, birliktelik beş yıl oldu.
Yazın. Babasıyla ilk ne zaman tanıştın?
Ee, o da herhalde bir sene oldu toplam.
Bir sene.
Hı hı.
İlk tanıştığında ne söyledi? Yani babası sana mesleğini sorduğunda ne dedin yani?
Yani evet.
Dövüşçüyüm. Nerede? Kafeste. Şimdilik. <laughs> Şimdi, şimdilik kafeste. Sonra bırakınca inşallah daha da <laughs> kendi kafesimi kuracağım. Ya bu bu güzelmiş ama her dövüşçü ister misin kendi kafesinde olsun, kimseyi almayayım ki.
Onun, onun, o- <laughs> onun, onunla ilgili bir komik bir şey var. Benim Kadıköy'de kafem vardı bu arada. İşte Murat Kazgan kendi kafesi var falan.
Kafe.
<laughs>
Hmm. Aslında kafen var yani, evet.
Evet, evet.
E, ama kendi spor salonunda var bildiğim kadarıyla, doğru mu?
Evet, kendi spor salonum da var e, Libadiye'de.
Evet.
E, burada da öğrenciler yetiştiriyorum. Aynı zamanda profesyonel sporcular da yetiştiriyorum. Şu an benimle beraber sekiz tane daha profesyonel A klas sporcu yetişti. E, geçtiğimiz aylarda da Ukrayna'da beşe beş, beş Türk, beş e, Ukraynalı sporcu orada dövüştüler.
Evet.
Orada Türk bayrağını dalgalandırdılar. On, hem profesyonel ekip hem de amatör ekip sürekli antrenmanlar yapıp hep beraber yukarıya çıkmak istiyoruz.
Yani ben çok oldu bırakalı e, bu işleri. E, eskiden olsa kalkalım şurada bir iki hareket gösterelim falan filan derdim ama <laughs> yani son yıllarda artık çok yaptığım bir şey de değil ama. Ha?
Tamam. Şöyle e, reklamlardan sonra sen de istersen burada çok ufak bir iki hareket Mustafa Ceceli ile sen. E, <laughs> ya benle mi yapacak arkadaş? Adam kickbox yaptım diyor. İki buçuk sene uğraştım diyor. Ben pimponcuyum arkadaş, benden ne olur ya? Bana o bir kodumu ben pimpon topu gibi zaten havada. Sen Mustafa Ceceli ile çok ufak bir gösteri maçı.
Abi eğer bayılırsak bak sinyal veremiyormuş çünkü bayılanlar ve en azından siz...
Mustafa. Baktın ki ölüyorsun, bayılıyorsun, elini kaldır.
Abi elini kaldıracak halin kalmıyor onda.
Elini kaldır ya, bize şey yap. Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.